Brawl Stars oynuyoruz. Sıfır hesaptayım. Şuradan da şey. Ay, yanlışlıkla şey girdim. Böyle yapalım. Arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz.
Vallahi benim de böyle
Oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar, oyunumuzda Brawl Stars'ta sıfır kupa olarak başladığım için çok iyi. Sizin için de çok iyi. Tabletimde de var ama tabletimde ses şey olmadığı için arkadaşlar böyle yani. <laughs> Arkadaşlar şimdi heyecanlıyım da. Hi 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 hi. Hoppi. Bir de baba geliyor. Bum. Bum. Bo sen gelme ama. Bu <laughs> ya. Ah be arkadaşlar. Ah be. Bakın arkadaşlar. Benimki bu. Burada arkadaşlık olabilir ve dükkan. Evet, dükkana bakıyoruz. Bingo, tamam. <gasps> Bingo! 100. Arkadaşlar yine başlayanlara 100 tane veriyorlar. Görevlere ah be. Ah 500. Arkadaşlar hep şeyinde Spike olduğu için anlaşılan şimdi Shelly ve Colt ve Spike aynı yerde yaşıyorlar demek. Şimdi şu an bu sefer pro oynayacağım, kaybetmeyeceğim. Leon mu? <laughs> Of. Şu kim? Şu Poco'yu öldüreceğim ya. Bir de Poco'lar sinir ediyor. <laughs> Ah, Poco öldürdüm. Sonunda ya. Kaybetmedim. İyi. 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 Arkadaşlar onu da söyleyeyim. 48 abone olduk. 44 değil artık 48. Bum. Bum. Lütfen ölme. Lütfen ölme. Hmm. Ya.
Pum! Ha ha ha. Woohoo! Cipi cipi çapa çapa dubi dubi daba da hareketi mını mını bu. Ve yine kötü şeyler çıkar biliyorsunuz. Acaba kaçıncı kupada arkadaşlar geliyordu? Uy. Kaç? Hadi gir gir gir, baş baş. Nita. Ah. Hey, hey. Bu maçtan sonra video bitecek. Sonra part 2'si de gelir. El Primo. Ezik. Ya bu. 8 almışım. Kazandım, kazandım, kazandım da kazandım. Yes, yes, yes. Oh! Nita, Nita geliyor. Nita geliyor. Ve Nita, Nita. Ve kostümü de alalım. Ve Nita. Hadi. Ender, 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 ender. Arkadaşlar. Of. Tabii arkadaşlar. Bunu alacağım. Tabii ki Edgar. Bak, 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 bak. Arkadaşlar. Dön. Bakın. Kulüp. 400 kupada mı? Haksızlık kardeşim ya. Hür. Yar. Geliyor. Hadi görüşürüz.